Önemli ticari ortaklarımızdan ve Türkiye'ye doğrudan yatırım yapan başlıca Avrupa Birliği ülkelerinden olan İspanya, Türkiye'nin belki de Avrupa'daki tek gerçek müttefiki. İspanya ile iyi ilişkilerimizi savunma sanayi alanında da güçlendirmeye devam ediyoruz. İspanya basınında İspanya ve Türkiye'nin savunma sanayi ürünlerinde yaptığı teknoloji transferine ve İspanya'nın alacağı hürjetlere dair bir makale yayınlandı. Haberde İspanyol Hava Kuvvetleri'nin eğitim filosunun yenilenmesi kapsamında TUSAŞ tarafından geliştirilen hürjet, tecrübeli F beşin yerini alacak ana seçeneklerden biri olarak sunuluyor. Bu uçaklar onlarca yıldır hizmet veriyor ancak artık bunların yalnızca savaş pilotlarını eğitmekle kalmayıp aynı zamanda hafif savaş görevleri gerçekleştirmelerine de olanak tanıyan gelişmiş bir eğitimciyle değiştirilmesi gerekiyor ifadeleri kullanıldı. İspanya, T C G Anadolu için teknoloji transferi desteği sağlamıştı. T C G Anadolu projesinin tasarım desteği İspanyol Navantia firmasından alınmıştı. Gemi modelinde ise İspanya'nın ürettiği Juan Carlos bir gemisinden esinlendiği görülmüştü. Navantia, gemi dizayn, alt imar inşaat işlemleri, teknoloji transferi kapsamında motor, entegre platform yönetim sistemleri ve teknik destek sağlamıştı. Müttefikliğimizi çeşitli anlaşmalarla da pekiştirdiğimiz İspanya ile şimdi de Hürjet Anlaşması gündemde. Aslında geçtiğimiz haftalarda İspanya Ankara Büyükelçisi TUSAŞ'ı ziyaret etmiş ve Genel Müdür Doktor Mehmet Demiroğlu Hürjet maketi hediye etmişti. Maket İspanya Hava Kuvvetleri'nin renklerine boyanmıştı. Yine geçtiğimiz aylarda İspanya basınına yansıyan bir haberde İspanya Hava Kuvvetleri'nin F beş uçaklarını yirmi dört adet Hürjet'le değiştirme kararı aldığı iddiaları yer almıştı. A dört yüz M almak isteyen Türkiye ile eğitim uçağı ihtiyacı olan İspanya arasında dev bir takas gerçekleşebilir haberleri yayınlanmıştı. Haberde yapılan görüşmelerde İspanya Hava Kuvvetleri elindeki altı uçağı vermeyi teklif ederken Türk Hava Kuvvetleri yirmi dört adet Hürjet önerdi ifadeleri kullanılmıştı. Her iki tarafın da teklif ettiği uçakların değeri yaklaşık yedi yüz yirmi milyon tutarındaydı. Takas haberleri sonrasında yalanlama gelse de Hürjet'in satışına ilişkin herhangi bir yalanlama gelmemişti. Bu arada Hürjet Temmuz ayında İspanya'ya uçmuş, İspanyol Hava Kuvvetleri'nin jet eğitim uçağı ihalesine katılmıştı.